Şehzade kebabının malzemelerini takdim edeyim. Ve e, soğan, biber, domates gibi sebzelerimiz vardır.
Arkadaşlar
Süslemek için biberimizi, domatesimizi, soğanımızı, sarımsağımızı da ayarlayıp zaman etimiz de istediğimiz yumuşaklığa ulaştığı zaman yuvarlak.
Sen kes ben de.
İlk etapta kızarttığımız
Bıçakçılığı geliştirmemiz lazım. Nerede şu minik kuş?
devam edecek olursak hazırlamış olduğumuz tepsi e, fırınımıza, önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza sürülüyor. on beş dakika, yirmi dakika sebzeyle beraber etin birleşmesi.
He. Baba mesleği. Öyle ya.
Baba mesleği neydi babanız?
Başkanım şu tahtayı alalım. O, o size küçük. Yani bize nasıl olsa anlamazlar diye kör bıçak
Sayın Valim, kıymetli belediye başkanımız, hanımefendi, kaymakamımız ve rektör hocam.
yağla karışık yapıyoruz yani.
Ee, burada basın mensuplarından bir şey rica etsem.
Evde çok vakit geçiremediği için. Yoksa yapardı diyeceğim artık. Kötüleyemeyeceğim o konuda.
Yani yapmıyor demek istiyorum. Domatesi başlayan doğru. Doğru.
Kıymetli basın mensubu arkadaşlar,
Ee, soyulmadan yapılma bir çeşidi de var yani.
Amasya ile ilgili etli yemek üretimi,
Sen verelim pijamaya.
Kalın çizgi. Evet.
kuşbaşı doğradığımız kuzu etimizi kavuruyoruz. Bir yandan da kızgın yağda pijama şeklinde soyulan, küp küp doğranan patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Bir yapımı tekrar özet geçeyim e, dilerseniz. Kızartılan patlıcanları üzerine de pişirmiş olduğumuz eti.
Evet. He, tamam.
Bu çok önemli bir husus. Biz burada istediğimiz kadar yemek üretelim.
Kenan Bey, ben de çok teşekkür ederim.
Gel abi. Bir saniye. Diyeceksiniz ki dört kişi geldi ortaya şehzade kebabı. Hiç yok demezler. Sel e, şey olacak, e, tat olacak nitelikte. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bismillah. Elma tatlısı elin tadına bakın. Tabii ki hemen. Amasya elma tatlısı. Bir tane beraber. Yani gelen ziyaretçinin elma tatlısını
Çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı verdiğiniz için öncelikle.
Dolma çok sıcak. Elim yanıyor bu arada. Belirteyim hemen.
Amasya olur da şehzade kebabı olmaz mı? Türk Mutfağı haftasında Amasya'da da ilk akla gelen Şehzadeler şehrinde şehzade kebabı. Buraya ziyarete gelsem ne tür bir şey et türünde düşündüğümde tercih ederim diye düşündüğümden çok nitelikli, kaliteli, hakikaten tercihe şayan bir yemek çeşidi olduğunu gördüğüm için bunun her nitelikli olan her yemek noktamızda, restoranlarımızda, otellerimizde yer almasının çok isabetli olacağını düşündüğüm için öyle bir teklifim oldu. Saray mutfağının devamı diyebileceğiniz birçok tatlısından işte kebap türüne kadar birçok lezzeti burada görme imkanınız var. Kadın kooperatiflerimizin ciddi katkısı var. Onlara da hususen burada tekrar teşekkür ediyorum.
Baba mesleği diyebiliriz. Babam aşçıydı benim. Yıllarca aşçılık yapmıştı. Bizim eğitim öğretim hayatımızı da bu şekilde tamamladı. Buradan kaynaklanan bir beceri diyebiliriz. Evet, devamı gelecek. Yöresel ürünlerimizi ulusal anlamda tanıtmak için gayret göstermeye çalışacağız bundan sonra da. Devamı gelecek.
Başkan Bey'in performansını zaten herkes takdir etti orada. Soğanları böyle lime lime <laughs> hızlı bir şekilde doğradı. Ee, Vali Bey de elinden geleni yaptı işte. <laughs>